Karşınızda. Hı. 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 Blox Fruits'te karşınızdayım. Bugün Blox Fruit başlıyoruz. Çok olabildiğince hızlı gelişmeye çalışacağım. Ve Blox Fruit bölüm bir. Ve burada hemen şöyle görevimizi alalım. Ne oldu? Ne oldu? Bu ne lan? Asta ne? Lighting Fruit ne alaka bilmiyorum. Yeni bir şey. Bu ne oğlum? Yeni bir ım, çalış meslek eklenecekmiş. Balıkçı diye. Yani yaz gaçası gelecekmiş. Yani fruitçisi. Her saat başı yeni bir event. Yeni potion, yeni crafter, yeni max level iki bin yedi yüz elli olacakmış. Yeni bir ada açılacakmış. Ha arkadaş X P bonus falan gelecekmiş. Böyle bir şeyler. Arkadaşlar oyun başında hemen Allah. Gel gel. Oğlum ben kaç yıldır Blox Fruit oynuyorum? Sen kendini nasıl sanıyorsun? Bir gitti. Bayağı bir tutmam gerekebilir. Hadi geliyor geliyor geliyor. Aşırı basitler başlangıç şeyleri. Çok hızlı bir şekilde gelişeceğiz arkadaşlar. Aşırı hızlı gelişeceğiz. İşte bunlar beni öldüremez zaten. Kafam rahat. Vuramıyorlar bile. Ha, bir kere vurdu. Bir kere daha vursun. Şöyle yaklaş basalım. Şuna vur. Bam bam. Bam bam. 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 Oh, level atlamak çok güzel bir his. Çok uzun süre sonra level atlama sesini duydum. Neyse devam.
Eskiden çok oynadım bu oyunu. Evet, dondur var. Çok güzel şeylere bak ha. Oha! Low fruit var stokta. Phoenix var. Hayır, yok zaten stokta. Olamaz zaten. Phoenix falan stokta var, güzelmiş. Kılıç bayisi. Katana bin para. Neyse katana alalım. Oha! Oğlum envanter. İki dakika Lightstone başlayacakmış da. Aga çok güzel olmuş. Envanter. Gerçekten envanter için bile bu oyuna başlayabilirim artık. Aşırı güzel. Abi sen şaka yapıyorsun. Blox fruit beni çok şaşırttı şu anda. Blox Fruit'tan hiç böyle bir şey beklemezdim. Yani de ya fruit şey getirirdi. Ya fruitlere reward getirirdi. Çok kötü update'ler gelirdi de. Şimdiki update bir ayrı güzel yalnız ha. Zaten arkadaşımdan duydum. Arkadaşım söyledi böyle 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 çok güzel olmuş şeyler falan diye de hiç inanmamıştım. Gerçekten güzelmiş. Evet, biraz level kasalım. Çok yapacağım bir şey yok yani, zaten level kasıyorum. Kılıç. Bir dakika storm var. Storm event başlayacakmış. Ama şey olması çok kötü. Rage'im yok. Bazen oyuna başladığınızda direkt Rage ile başlıyorsunuz. Benim Rage'im onunla başlamıştı. Yani en kötü Rage ile. Ben kötü Rage bilmiyorum ben ya. Yok zaten ondan kötü Rage. Yeni adaya ne zaman gideceğiz ya? Bir şu Storm eventini merak ettim. Bu ne? Bu ne? Bu neden böyle bir tuş var? Nerede garip. Stajyer var ya sadece. Ne pis. on level falan mı olacağız? on level falan mı? Event başlıyor. Ya ben neden sabahtan beri bunları böyle toplayıp kasmıyorum?
Meyve... Oğlum ne oluyor lan? Oyun çökecek. Oğlum event başladı. Oyunum çöküyordu az kalsın. Bu nasıl bir event? Arkadaşlar telefon don- dondu yani. Event başladı, telefon gitti yani. Nasıl bir şey? Yıldırım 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 başladı mı şimdi? E şimdi bu yıldırım efekt eventi ne işe yarıyor? Bir şey biliyorum, yıldırım mı çarpıyormuş bunlara? Yıldırımla bir şekilde efekti mi bir şey oluyormuş. Başlayınca mı öldürdüğümüzde içinden bir şey çıkmış. Öyle bir şey var. Ama hangi şekilde işte? Ne bilmiyorum. Oğlum dövüyorlar lan beni. Siz misiniz oğlum beni döven? Arkadaşım gitti. Ne oldu? Yıldırımlı hava gösteriyor. Bir dakika, bu neden her türlü bir şey gösteriyor ya? Bir şey yok işte. Bak pusulanın yanında böyle şey işareti var. Yıldırım. E, yıldırım da çarpmıyor. Bir üsttekilere gidelim. Bunda yok. Bunda yok. Arkadaşım demişti ki her, her adada oluyor elbet. Her adaya çarpıyor demişti. Ve yirmi dakika sürmüş buradaki şey. Bakalım arkadaşım yalan mı söylemiş? Bu ne oğlum? Yok hiçbir şey. Nerede nerede? Yıldırım yıldırım bir şeyler. Biraz daha açıklayıcı olabilirdim Blox fruit. Yani gerçekten Blox fruit biraz daha açıklayıcı bir şey olabilirdi yani. Çok aşırı zor bir şey değil yani. Biliyor musun biraz açıklama yapmak? O kadar zor bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ücretsiz yemeği de gidelim. Ben çift zıplama mı bastım biraz önce? Oha, bir de yere basarak zıpladığım için havada zıplayabildim.
Şunu. Bak bu burada dursun ya. Hay abi. Bitti mi ya event? Bu kadar mı? Acaba ben Yıldırım eventi varken mi girdim de? Yıldırım eventinin bitmesine kalan süre miydi bu? Light event diyor. altı dakikası var. Burada, burada mı light event var? Tamam abi. Ne buraya zaten o yüzden gelmiştim. Ama yıldırım çarparsa sevinirim yani bunlara. altı tane maymun ye. Görevim bu. Aha bu elektriklendi. Oğlum çalmayın ya, yapmayın. Hırsızlık yapmayın. Hırsızlık kötüdür. Şimdi bunları öldürünce ne geliyor? Summer token. Ya oyun yüz bak tahmin edin, oyunun ortasında kesin bir yer var, orada oradan alıyoruz. İkinci denizde de oyunun başındaki o e, kafede. Üçüncü denizde girdiğimiz o kaplumbağa kalesinin orada. Blox fruit hiç, hiç şaşırtmaz. Blox fruit şaşırtmaz. Blox Fruit'in tek şeyleri koyduğu yer. Herkes elektrikli arıyor yüksek ihtimalle. Ya ama bu benimdi ya. Ya bu benimdi ama ya. Ha? Hakkımı aldım. Görevi bitireceğim hadi. Şu an çok fazla lightning event'le uğraşmıyorum. Görev yapmak için. İleride yüksek ihtimal çok uğraşacağım. Şu an görev yapmak yerine mantıklı ya. Şu görevi bitireyim. Abi vurma vurma. Tamam bu görevi bitirdiğime göre artık ben de bu adamların işinin aynısını yapacağım. Önce biraz savunma basmam gerekebilir. Tamam konuşurum sonra. Fruit yok mu ya? Bir fruit bulsam.
Hakikaten olmuş. Çok güzel ve tatlı olmuş. Çok güzel yapmışlar. Bak sevdim seni ha Blox Fruit. İyi yapmışsın. Oğlum bu ne lan? yetmiş tane ne çıktı? Ya abi. Ya abi. Ya git. Ya ne işin var Allah aşkına, senin burada ne işin var? Bilmem kaç levelsin. Allah Allah, buraya gelmiş ya, bilmem kaç level. Kim bilir kaç levelsin, yaşından başından tam be. Ayıptır ya. Ya abi kaç levelsin Allah rızası için ya. Abi yapma yapma, Allah rızası için yapma. Allah rızası için. Ya abi çalma artık. Sabahtan beri adam çalıyor ya. Sinir oldum, çalma artık, çalma ya. Görev yoksa görev de yapamayacağız bunlardan. Yani şunu öldüreyim ya. Ya oğlum gidin ama artık siz de ya. Ya abi siz, siz şaka mısınız ya? Abi herkesin neden ayrı bunlar ya? Bunlar neden herkes de aynı? Oğlum nerede? Oyun kasıyor zaten. Ya abi kafayı yiyeceğim. Bu da elektrik yüksek ihtimal bu saldırdığına göre. İstemiyorum mesaj, Allah aşkına gelme ya. Oğlum ne alaka, nasıl o kadar fazla şey gelmiş olabilir? Bu ne oğlum? Summer Totem Token. Anladım. Doğru. Bundan çalmam lazım. Yok. Küfür geliyor ama. Bak geliyor gelmekte olan. Bu benim hakkım. Koyacağım.
Sizin nasıl fruitiniz var ya? Allah aşkına. Burada nasıl sizin fruitiniz var ya? Gidin kış. Kış. Abi maymun bulamıyorum. Şaka mısın sen ya? Maymun bile yok ya. Hani elektrikliye geçtim, maymun yok abi. Adamlar bütün şeyi sömürdü. Oh, çalacaktı. Çalsaydı ayıptı bu arada bak. Gerçekten diyorum, o kadar ayıp yapardı ki. Bitti. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Bir dakika ya. İşte şu an yer değiştirdim. Yüzden böyle de. Totemler nerede şu anda? Dur. Ha, bu da geldi yüzde on beş. Mükemmel. yüz kırk iki. Devam ediyoruz. Yine. Beş. Oha.